Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Brawl Pass'i bitirdiğim videosu çekeceğiz. Bir de bildiğiniz gibi bugün Stu geldi arkadaşlar. Ee, Stu da güzel karakter, dükkanımızda da geldi. İstersen Mehmet sen de gösterebilirsin ama senin dükkanında. Şu an abimin hesabındayız. Benim hesabım, benim de katil hesabımda. Katil yedi yüz yetmiş beşim. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de e, kanala istediğiniz videoyu yazabilirsiniz.
Ama bir Colette çıktı.
Ee, bir de soru cevap yapabiliriz mesela. Siz soru sorabilirsiniz, istediğiniz soruyu cevap cevap cevabı cevaplarız biz. Arkadaşlar şimdi bir de bana Colette çıktı. altı yazdı, Colette çıktı değil mi Burak? Bir de
Evet.
Evet.
Stu'yu aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Pass gördüğünüz gibi tam bir kademe kaldı sadece. Arkadaşlar bu arada burada birikmiş şeylerimiz var. Bildiğiniz gibi su geldi. Ben burada Megan vardı, o da gitti. Arkadaşlar hmm, şimdi Brawl Pass'i bitireceğiz. Arkadaşlar önce hangi görevi yapsak? Carl görevini.
Top sürmede yapsak, top sürmede yapsak.
Tamam, top sürmeyi yapalım.
Orada trickshot atmaya çalışacağım.
üç bin puan iyileş var arkadaşlar.
Veya
Orada trickshot atmaya.
Bana Frank önerin. Arkadaşlar bu arada ben yeni işaretlerine dokunmuyorum.
Tamam.
O yüzden önererek.
evet, öyle bir tiki var. Nedense bilmiyorum.
<laughs> Evet. Önerin abi bana Frank.
Arkadaşlar bir de bir sanki bir bug buldum. Ee, yeni karakter geldiğinde oyuna Mega açın altı yazıyor. Ben de öyle yaptım. Daha yeni.
Yani çok emin olmamakla birlikte olabilir yani.
Evet.
Bir dakika, senin şeyin nerede?
Şurada şurada.
Heh.
Hadi maça girelim.
Arkadaşlar böyle önererek yaptığınızda yeni işareti görmüyor. üç bin puan iyileş var. Frank de çok canlı, iyi oldu bu.
Evet.
Hadi maça girelim.
Bir de Mortis çok kral bir şey savaş topunda.
Yoruldum be. Arkadaşlar artık bir de arkadaşlar hafta sonları atmaya çalışacağız. Çünkü bizim pazartesi salı okullarımız var.
Bir...
O yüzden.
Evet arkadaşlar, her gün video gelmeyebilir.
Evet.
Düzensiz video gelebilir. Çünkü okulumuz falan var.
Evet.
Her, her zaman müsait olmuyoruz.
Burada.
Burak sen gel.
Arkadaşlar yani sık sık video gelemeyebilir dediğimiz gibi. Ama video atmaya çalışacağız arkadaşlar.
Lan. Hadi at.
Tamam, attınız.
Tamam. Arkadaşlar birinci gol geldi.
Arkadaşlar işte dediğim gibi bir de altı yazdı, Colette çıktı.
Arkadaşlar bir de jetonun fazla olduğundan şey olması.
Hesap aslında.
Bu arada arkadaşlar karakter çıkarma taktikleri de gelebilir. Çok güzel. Yani ben üç gün üst üste karakter
Evet.
Evet arkadaşlar bir de mister P, Lou ve neydi, Max.
çıkardım.
Yok Max çıkmamıştı ya. Özür dilerim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada klana da gelebilirsiniz.
Aynen.
Burak, Burak sen niye klandan çıktın bu arada?
Abi ben Kerem'in klanına katılacaktım. Sonra baktım klan kapalı, o yüzden gittim başka klana katıldım.
Tamam. Geri gelirsin.
O klan tamam.
O klanda otuz bir bin kupalı adam var. <gasps> Biz daha on beş bin kupayız.
Saçmalık katıl katıl açarım klanı.
Tamam. Şimdi hatta.
Ha tamam açarım. Arkadaşlar benim kanalıma da katılabilirsiniz.
Hatta
Saçmalık. Aslında değişik yazdım. Aslında saçmalık olması lazım ama saçmalık diye yazdım yanlışlıkla.
Arkadaşlar birinci golü yedik.
tamam.
Arkadaşlar maçı kaybettik. İyileş görevimiz de tamamlanmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi jeton katlayıcımız falan olduğundan kolayca aslında yapabiliriz.
Oldu mu?
Ee, ben başka bir şey seçeyim.
Verin hazırı.
Evet sen ben önereyim mi sana?
Öner.
Ee, Jackie seç, Jackie. Jackie.
Arkadaşlar Stu oyuna yeni geldi. Stu'yu alayım mı?
Ya sen Stu.
Onu da şey yapabilirsiniz.
Sen Stu seç Burak. Canım çekti. Stu. Şimdi.
Hadi gelin.
Hadi girdik.
Birazdan Stu oynayacağım ya. Canım çekti oynamak.
Arkadaşlar karşı takım full Stu.
Aa ben daha yeni geliyorum.
Stu geldiğinden herkes Stu ile oynuyor.
Evet. Aynen. Su, Stu bence arkadaşlar kötü bir
Beleş gibi de zaten on binde veriliyor.
Evet arkadaşlar ya sevmedim ben.
karakter. Bir, bir özelliği var, o da e, tek vuruşta ultisi doluyor.
Ama arkadaşlar fena geldiler. Çok fena geldiler. Minnu.
Abi. Abi. Fena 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 başı bela.
Lattım.
Arkadaşlar ben Stu'yla oynayamıyorum. Öyle bir malım.
Şöyle. Of, arkadaşlar çok fena geldiler. Arkadaşlar iyileşmek için şu an bin canım kaldı. Biraz bekleyeyim. İyi iyileşirim. Arkadaşlar şu çok kötü bir şey yaptı ama kesti.
Abicim. Ems. Ems kim? Ben.
Burak.
Bulgur adamsın ha.
Aslında Emz iyi burada da.
İyi oynuyorsun. Aa.
Burada Emzor
Nedense adamlar kullandığında iyi. Uf, abi çok fenalar.
Fenalar başa belalar.
Ben iyileşeceğim. Çekilin. Şey yapın, koruyun yani.
Vurdum. Selamun aleyküm abi. Abi bir dakika.
ulti basayım mı?
Dur. Adam daha değil.
Yes adam öldürdüm. Jimmy'yi.
Abi siz şeye geçin.
Bulgur gel. Bulgur şu şeye öldür. Stu. Stu.
Öldüremedim ya. Ama dur.
Ben öldüm.
Şunu öldüremedim.
Aa! Bulgur.
Abi.
Yardıma geliyorum.
Başlattım.
Gel.
Başlattım Burak.
Sakın ölme, sakın ölme.
Dur tamam gel. Abi adam geldi ya. Öldürdü.
Anam avradını.
Abi iki dakika durdurdun mu?
Hayır.
Ha tamam.
Arkadaşlar yenildik ama görev tamamlandı arkadaşlar.
Anne, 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 anne. Ay, tamamlandı mı?
Arkadaşlar görev tamamlandı.
Brawl bitti mi?
Şimdi arkadaşlar bir tane daha görev. dokuz maç kazandı yaparsak arkadaşlar bitiyor.
dokuz maç kazanmış.
Dur. Şeyim. Ay dokuz düşman yok et.
Bilmiyorum. Neyi? Açayım.
Evet.
Neyi açayım?
Şey, ay dur. Hayır, yarışmaya katılan harita.
Evet, ses ver. İçemiyorum. Rose Yusuf.
Dur. Abi dur.
Ses ver, içemiyorum. Neyi içemiyorum?
Dur. Arkadaşlar bu arada güçlü geldi bildiğiniz gibi. Değişik bir şey, ben tam bilmiyorum. Bir dakika. Siz şeyi aç şeyi.
Arkadaşlar bu videodan sonra hemen bir video daha yayınlayacağız.
Şey, savaş topu yap.
Ses ver, vermeyeceğim.
Tamam, tamam bırak.
Yusuf.
Savaş topu yap, yarışmaya katılan harita.
Niye? Lan oğlum sen niye oynamıyorsun? Ses vermiyorsun. Niye vermiyorsun?
Arkadaşlar geç, bir son, önceki maçta dört adam öldürdük. dokuz düşman öldürmemiz gerek. Brawl Pass bitiyor.
Evet.
Arkadaşlar kupalı maça girdik.
Arkadaşlar otuz ses oldu.
Arkadaşlar bir gol yedik. Durum çok kötü.
Hadi Yusuf öldür adam öldür adam öldür.
Uf, arkadaşlar internet sorunu da oluyor.
Aha. Senden bakalım. Ne oluyor?
Ya tamam arkadaşlar. Kaybettik. Arkadaşlar ama bir dakika. Arkadaşlar son on jeton kaldı. on jeton.
On jeton mu kaldı? On jeton kaldı, on jeton kaldı, on jeton kaldı, on jeton sadece on jeton. Brawl Pass'i bitirmeye on jeton kaldı. on jeton.
Ben ses veremem. Aslında ses verdim yani aslında.
Ya internet gitti ya.
Ben öldürdüm eşekleri. Ne yapalım? Abi cici.
Cici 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 cici.
Bir adam kestim.
Cici.
Abi son üç adam kaldı hadi. Pardon iki adam kaldı.
Bekle onu ben keseyim.
Kes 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 kes. Tamam.
Adam.
altı yüz altmış altı can.
Oğlum altı altı kaldı.
Arkadaşlar maçı kaybettik ama Brawl Pass'i arkadaşlar bakayım.
Bitti. Bitti. Bitti.
Arkadaşlar Brawl Pass bitti gördüğünüz gibi.
Bitti.
Arkadaşlar şimdi şeyi açıyorum. Şu rozet paketini.
Arkadaşlar bismillah. Bismillah arkadaşlar ne çıkacak?
Bakalım arkadaşlar. Penny'nin, Carl'ın ve Poco'nun.
Güzel.
Güzel çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen Carl'ın gelmiş değil mi? İkincisini de şöyle koyalım. Poco'nun gelmişti. Arkadaşlar vardı, Poco'nun şey efekti değişti.
Gözleri değişti Poco'nun. Bir de Rico'nun mu değişmişti? Evet, Rico'nun da değişti arkadaşlar. Arkadaşlar Rico'ya yeni yok. Hareketli efekt gelmiş sadece.
Bulgur kafa kıdemli üye mi olmuşsun?
Başka neye gelmişti? Başka neye şey gelmişti?
Bunlar ne ya? En yüksek solo rütbe. En yüksek takım rütbesi. En yüksek solo rütbe.
Başka neye?
Ebeni.
Arkadaşlar videomuz.
Geldi mi? Geldi mi lan?
Arkadaşlar ne oldu?
Güçlü geri aldı. Gelmedi lan ayağım sağ.
Hayır, gelmedi on altı saat sonra. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.